Genç ve motive bir ekibiz. Kan otobüsü ve FlexRay sistemlerinin geliştirilmesinde uzmanlaşmış durumdayız. Bu alanda 10 yıldan fazla süredir çalışıyoruz ve en yüksek kalite ve doğruluğu korumaya odaklanıyoruz. En son teknoloji gelişmeleriyle güncel kalmak en önemli önceliğimizdir ve dünya genelinde 15.000 memnun müşteriye sahibiz. Amacımız müşterilerimize yalnızca en yüksek kalitede ürünler sunmak ve kurulum süreci boyunca her birini bireysel olarak desteklemektir. Piyasa uzmanları bilgi birikimimizde benzer ürünler yaratıyoruz. Web sitemizde ürünlerimiz ve hizmetlerimiz hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. Web sitemizde neredeyse 50 marka ve 250 model için modüller tanıttık. Hepsini kendi bünyemizde üretiyoruz. Ayrıca aynı araç için farklı modüller oluşturarak size daha geniş fonksiyon seçenekleri sunmayı amaçlıyoruz. Bu modüller, uzun kabloların sürekli olarak kaplamayı takıp çıkarmayı engellemesi açısından da farklılık gösterebilir. Modüllerimizin sağladığı bileşenlerin kalitesi ve diğer tüm işlevler kategorisindeki premium kaliteyi sağlar. Programcılarımızın yıllar içinde edindiği tecrübe ve CAN bus ile FlexRay sistemlerine dair açık bilgileri, en gelişmiş kilometre engelleyici modülleri yaratmamızı sağlıyor, kontrol edilmiş ve test edilmiş. Her ürünü göndermeden önce ayrı ayrı kontrol ederiz. Böylece işlevini yerine getirdiğinden ve satın alımınızdan memnun kaldığınızdan emin oluruz. Kilometre blokerimizi sürekli olarak yeni özellikler ekleyerek ve mevcut olanları iyileştirerek geliştirmeye çalışıyoruz. Gönderim işlemini mümkün olan en hızlı şekilde gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Bu nedenle tüm iç süreçleri en iyi şekilde optimize ettik ve her paketi aynı gün içinde göndereceğimizi garanti ederiz. Ayrıca dünyanın hemen hemen her ülkesine en güvenilir kargo ortaklarımızla gönderim yapıyoruz. Müşterilerimizin ürünlerini mümkün olan en kısa sürede almaları bizim için önemlidir.